Evet sevgili dostlar, İngiltere'den herkese selamlar, sevgiler. Bugün çok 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 ama çok önemli bir izleyicim var kamera arkasında. Kızım Zehra. Evet, bana gülüyor. Bugün benimle beraber ofise geldik. Pazar sabahı video çekiyoruz sizler için. Zehra da bana eşlik ediyor, yardım ediyor sağ olsun. Zehra, hatam olursa söyle, tamam mı? Konuşurken. Tamam, teşekkür ederim kızım. Evet, bugün çok haber var ya. Hani İngiltere'de haber yok diyorduk ama bu hafta acayip bir haber şeyi toplandı yani. Bir grubumuz var. Orada böyle haber linkleri paylaşıyoruz. Müthiş bir haber linki geldi. Başlayalım. Hızlıca başlayalım. İngiliz askerler Afganistan'da savaşacak yaştaki erkekleri kasten vurmuşlar. İngiliz ordusunun Afganistan'da gerçekleştirdiği yasa dışı faaliyetleri gizli tanık N1466 tek tek itiraf etmiş. Afganistan'da görev yapan İngiliz Özel Kuvvetler mensubu subay, ülkede savaşacak yaştaki erkekleri kasten hedef alındığını, üstlerinin ise bundan haberdar olmasına rağmen hiçbir şey yapmadıklarını iddia etmiş. Ya işte. Yani 18-19 yaşındaki çocukları, erkekleri direkt vuruyorlarmış. Hiç savaşmasa bile yani. Ukrayna-Rusya savaşı. NATO lideri Rusya-Ukrayna çıkmazını çözebilecek tek kişinin Trump olduğunu söylemiş. Trump'ın eline kaldık yani. Ukrayna-Rusya savaşını da yakından takip etmek lazım. Uluslararası ticaret yapanların bu haberleri çok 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 detaylı ilgiyle takip etmesi gerekiyor bence. Hillsborough polisi uygunsuz davranış davalarıyla karşı karşıya kalacakmış. Uzun zamandır beklenen bir rapora göre Hillsborough felaketiyle ilgili olarak bugün yürürlüğe giren yasalar uyarınca 12 emekli polis memuruna ağır kusurlu davranıştan dava açılacaktı. Eski Güney Yorkshire polis şefi Peter Wright ve eski başkomiser David Duckenfield 1989'daki stadyum izdihamında 97 Liverpool taraftarının ölümüyle ilgili davalara bakan memurlar arasındaydı. Evet, 1989'da stadyumda Liverpool'da büyük bir izdiham oluyor. Orada 97 Liverpool taraftarı ölüyor. Burada da polisleri suçluyorlar. Onunla ilgili bir haber var. Haberin detayları BBC'de bakabilirsiniz. Şu haber dikkatimi çekti. 3 yıldan az ceza gerektiren suçlarda jürili yargılama kaldırılmış. Adalet Bakanı İngiltere ve Galler'de 3 yıldan, İngiliz Adalet Bakanlığı'ndan bahsediyoruz. İngiltere ve Galler'de 3 yıldan az hapis cezası gerektiren suçlarda jürili yargılamanın kaldırılacağını duyurdu. Ya bu jüri meselesi çok enteresan. Şimdi biz de İngiliz vatandaşıyız aynı zamanda malum. Jüriye çağırdılar mı gitmek zorundasın. Yani hadi bir defa bir mazeret uydurabilirsin, söyleyebilirsin. İkinci, üçüncü de mutlak gitmek zorundasın gibi bir durum var burada. Jüriye gidiyorsun, dava ne kadar sürerse. 10 gün, 15 gün orada kalıyorsun. Kimi zaman evine de göndermiyorlar. Yani tamamen sana bir otel ayarlıyorlar vesaire vesaire. Bu jüri meselesi hani filmlerde, Amerikan filmlerinde de görürsünüz. Burada enteresan bir durum. En azından jüri derdini 3 yıldan az hapis cezası gerektiren suçlarda kaldırıyorlarmış. Kaldırmışlar. O da güzel olmuş.
Bakın bu haber de enteresan. İngiltere ve Galler'deki polis teşkilatının dörtte birinden fazlasının Sarah Everard'ın tecavüze uğrayıp öldürülmesinden 4 yıl sonra cinsel suçları soruşturmak için temel politikaları uygulamadığı bir raporda ortaya konuldu. Bu konularda çok maalesef dünyanın belası yani bu konu. Yani Jeffrey Epstein'i biliyorsunuz. Burada Prens Andrew kraliyet ailesinden çıkartıldı sırf bu yüzden. Kendi pisliklerini işte öyle ortaya çıkınca temizlemek için bir şeyler yapıyorlar. Bir hanımefendi varmış, ben tanımıyorum. Televizyon sunucusuymuş. Holly Willoughby nasıl okunuyorsa, dikkatsiz araç kullandığını itiraf ettikten sonra 1600 sterlinden fazla para cezasına çarptırılmış. Türkiye'de olur mu böyle bir şey? Olmaz. Bir de üstüne 6 puanını almışlar. Yani şu demek 6 puan. Aslında 12 puanın var. Hata yaparsan 6 puanını kesiyorlar. Bir 6 puan daha gitti mi ehliyetin gidiyor. 5 yıl sonra alabiliyorsun ehliyetini. Yani çok katı bir durum var orada. Kayıt dışı çocuk bakım evlerinin maliyeti çok fazla artmış. Şimdi İngiltere'de böyle bir durum da var. Yani evsizler, kayıt dışı çocuklar, bir şekilde gayrimeşru çocuklar sorunu da çok fazla. Eskiden daha fazlaymış tabii. Bu 90'lı yıllardan önce, Çocuk Koruma Kanunu olmadan da önce daha da fazlaymış bu. İngiltere genelindeki her 10 belediyeden 9'u çocukları kayıt dışı evlere yerleştiriyor ve bu evlerde çocuk başına haftalık 30 bin sterline kadar ücret alınabiliyor. Devletten alıyorlar tabii 30 bin sterlin. Ofsted'in yıllık raporunda, ki Ofsted Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir denetim kurumu. Ofsted'in yıllık raporunda yayınlanan bulgular, bakım evi sayısının rekor seviyede olmasına rağmen yerel yönetimlerin kayıtlı evlerde çocukların ihtiyaçlarını karşılayacak yer bulamadığını ortaya koyuyor. Ofsted Baş Müfettişi Sir Martin Oliver durumu devam eden ulusal bir skandal olarak nitelendirmiş. Evet. Zehracığım, iPad'ini açabilirsin istersen. Hem beni dinlersin hem iPad'inle de Minecraft'ını oynayabilirsin. İngiltere genelinde şu anda kayıtlı 4010 çocuk bakım evi varmış. Bu bir önceki yıla göre %115'lik bir artış ve %115 ne demek ya? Pardon, %15'lik bir artış. Ben bir anda yanlış okudum. Yani %15'lik bir artış, o da büyük bir artış tabii. Ve kayıtlardaki en yüksek sayıyı temsil ediyormuş. Ancak Ofsted bazı bu işleri yapanların, servis sağlayıcılarının yerel talebe bakmaksızın evlerin daha ucuz olduğu yerlerde bakım evleri açmayı tercih etmesi nedeniyle sürekli bir dengesizlik olduğunu söylemiş. Yani bu kayıt dışı çocuk meselesi İngiltere'nin de belası olacak ve gittikçe, bak ileride önümüzdeki haberlerde göreceksiniz. Tabii ben haberleri hafta içinde de baktığım için biliyorum. Yani Avrupa çok enteresan bir yere gidiyor. Yani sosyo-kültürel olarak çok enteresan bir yere gidiyor.
Çin'in mega büyükelçiliği güvenlik avantajları sağlamak üzere Başbakanlık, Allah merkezde Çin büyük bir büyükelçilik açıyormuş Londra merkezde. Çok büyük güvenlik, üst düzey güvenlik şartları tabii ki oluşturulması lazım ama onunla ilgili bir haber yani okuyamadım. Başbakanın resmi sözcüsü muhaliflerin güvenlik endişelerine rağmen Londra'da Çin'e büyük bir büyükelçilik açılması planlarının güvenlik avantajları sağlayabileceğini söylemiş. İngiltere açısından güvenlik sıkıntısı. 10 numara dediği number 10 yani başbakanın ofisi oluyor. Başkentte halihazırda dağılmış olan 7 Çin sahasının birleştirilmesinin güvenlik avantajını vurguladığı ve zira planlama izin verilip verilmeyeceğine ilişkin kararın 3. kez yeni yıla ertelenmesi kararlaştırılmış. Bazıları Çin'in devasa büyükelçiliğinin onay alması halinde Londra'nın kalbinde casusluk için büyük bir merkez olacağına inanıyor. İşte orada kontrol edersiniz her şeyi, ne güzel. Tabii bu Çin'le İngiltere arasında da, Çin'le Rusya arasında da büyük bir casusluk savaşı var. İşte Prens Andrew dediğimiz rezil adamla ilgili de bir haber. Kamu Hesapları Komitesi tarafından yayınlanan bilgilere göre Andrew, Windsor'daki kraliyet locasından ayrılmasının ardından herhangi bir tazminat alması pek olası değilmiş. Andrew, kiralama anlaşmasının bir parçası olarak 75 yıllık kiralama sözleşmesini erken feshetmesi karşılığında 488 bin sterlin almaya hak kazanabilirmiş. Ama demişler ki alamazsın ahlaksız adam. Hospice. Hospices. Bir günde 40 bin sterlin bağış çağrısı. Ben okuyamıyorum da. Yatak talebindeki artışın ardından daha fazla hastayı kabul edebilmek için bir hospice grubu 24 saat içinde 40 bin sterlin toplamaya çalışıyor. Myton Hospice, Salı günü Coventry ve Warwickshire'daki insanların ihtiyaç duydukları bakıma erişebilmelerine yardımcı olmak için bir Noel mucizesi gerçekleştirmeyi umduğunu söylemiş. Yardım kuruluşunun sözcüsü tesisteki bir hospice yatağı için bekleme listesindeki çok sayıda kişinin yatağa erişemeden ölme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiş. Ben bir yeni kitap yazıyorum. Umarım bitirebilirim. Bir türlü başına bir sürü şeyler geldi. Bir türlü bitiremedim. O kitapta da bu ülkenin vakıf kültürünü de anlatıyorum. Vakıflarla, derneklerle ilgili olan kültürünü de anlatıyorum. Orada enteresan bilgiler bulacaksınız bu konuda, vakıfla ilgili. Venezuela meselesi, Donald Trump'ın Venezuela'ya takması tabii hala gündemde ve başına 50 milyon dolar mı 100 milyon dolar mı ödül koydu malum. İngiltere basınında da bol miktarda haber oluyor. Essex Üniversitesi yabancı öğrenci sayısının azalması nedeniyle 400 kişi işten çıkartacak. Tabi devletin kanunları, vizeleri kısıtlaması sebebiyle yabancı öğrenciler gelmiyor. Yabancı öğrenciler gelmeyince de para gelmiyor. Para gelmeyince de üniversiteler sıkıntıya düşüyor. Haklı adamlar, ne yapsınlar yani? İşçi Partisi, Brexit'in İngiltere'den yüksek vasıflı beyin göçünü hızlandırmasıyla yeni bir ekonomik darbe konusunda uyarmış. Muhtemelen yavaş yavaş tekrar biz İngiltere olarak Avrupa Birliği'ne hazırlanıyoruz gibi geliyor.
Bir izci grubu varmış. O izci grubunda, yani izci kulübü daha doğrusu, bir örgüt, Kız İzcileri Derneği. İngilizcesinde ki Türkçe'ye çevirdiğimiz için. Trans kızların artık kız izcilerine katılamayacağını duyurmuş ve bunu mahkemeden de görüş alarak yapmış. Tabii bununla ilgili büyük bir tepki almış. Enteresan bir karar. Yani The Guardian'da bir de. Wow dedim yani. İngiltere Merkez Bankası, bence şu haber bazılarımızı çok ilgilendiriyor. İngiltere Merkez Bankası yapay zeka balonu riskine karşı uyarmış. Şimdi yapay zeka firmalarıyla ilgili büyük yatırım haberleri hep duyuyorsunuz. Milyar dolar, 50 milyar, 100 milyar, yani böyle milyarlar havada uçuyor. Yani acayip büyük bir değerlemeyle yatırım alıyorlar. Fakat bunun büyük bir balon olduğu söyleniyor. Daha önce buna benzer şeyler yaşandı. Özellikle coin piyasasında. Mesela Metaverse vardı. Metaverse ne oldu? Bitti. Yani Metaverse diye bir şey hayatımızdan çıktı şu anda. Herkes Metaverse'te arazi satın alıyordu. Bilmem ne oluyordu. Şu oluyordu, bu oluyordu. Yani işte bu kripto piyasası da hakeza yani bir nevi düştü şu anda. Çok yani realize oluyor aslında. Gerçek şu ki realize oluyor. Bu yapay zeka ile ilgili olan firmaların değerlemelerinin de çok yüksek olduğu, bir balon değerleme olduğu ve hisselerinin çakılma ihtimali olduğu İngiltere Merkez Bankası tarafından İngiliz yatırımcılara uyarılmış bu konuda. Amerikan Psikoloji Derneği'nin yeni araştırmasına göre TikTok'ta gezinmek beyin çürümesine neden olabiliyormuş. Dikkat. TikTok ve benzeri bütün uygulamalarda böyle lüzumsuz, hani böyle kaydırıyorsun da kaydırıyorsun ya, cidden beyin çürüyor zaten, çürüdüğünü anlarsın yani bak yaparken. Başka enteresan haberler. Kraliyet ailesi Alman Cumhurbaşkanı için görkemli bir devlet ziyafeti düzenlemiş. Alman Cumhurbaşkanı gelmiş. Hatta bizim buraya gelmiş ya. Coventry'ye kadar gelmiş. Buradaki bombaladıkları kiliselerden bir tanesini, ana merkezdeki bir yıkık kilise var. Orada konuşma yapmış. Ortalık yıkılıyor. Netflix, Warner Bros'un film ve yayın şirketlerini 72 milyar dolara satın aldı malum. Türkiye'de de haberlere çıktı. Görmüşsünüzdür. Bu çok enteresan bir şey. Ben de şimdi hiç bu konuyla alakam yoktu ama Amerika'da bu eğlence dünyası, yani eğlence sektörü dediğimiz, yani büyük tema parklarla ilgili eğlenceden bahsediyorum. Girdik ya oraya böyle simülasyon teknolojileriyle ilgili benim de dikkatimi çekiyor. Harry Potter, Game of Thrones gibi yapımların sahibi Warner Bros'un bütün o hisselerini satın alıyormuş. HBO da Warner Bros'unmuş. Vay be. Çok büyük bir olay bu. Yani hatta şeyde ihalede Paramount da girmiş. Paramount'u da geçmiş yani. Netflix satın almış. Tabi bu müthiş dengeleri alt üst edecek bir şey. Yani Netflix o zaman Anormal büyük bir oyuncu oluyor. Zaten büyüktü. Anormal büyük bir oyuncu oluyor. Netflix neydi? Daha önce başka bir şirketti. Blockbusters mıydı? Eskiden bir şey vardı. Blockbuster mı ne böyle kaset kiralayan, video kiralayan. İngiltere'de ben 2004'te geldiğimde de vardı. Hep insanlar gidip oradan film kiralıyorlardı. Hafta sonları gidip oradan işte filmlerini kiralıyorlar, evde izliyorlar, getiriyorlar falandı. Sonra Netflix o firma idi. Sonra Netflix oldu vesaire. Bak kendini nasıl dönüştürerek çok büyüdü adamlar. Dünyanın gidişatına uygun bir şekilde gittiler. Bakın bu haber çok enteresan bence. Almanya 18 yaşındakiler için gönüllü askerlik hizmeti programını yürürlüğe koymayı oylamış. Almanlar savaşa hazırlanıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanlar savaşa hazırlanıyor. Dikkat! Almanya Parlamentosu Bundestag, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik kapsamlı işgalinin ardından ulusal savunmayı güçlendirmeyi amaçlayan bir hamle kapsamında gönüllü askerlik hizmetini uygulamaya koymayı oylamış. Bu Almanya'nın askeri yaklaşımda önemli bir değişimi temsil ediyor ve Başbakan Friedrich Merz, Avrupa'nın en güçlü konvansiyonel ordusunu kurma çabalarının bir sonucu olarak bunu yaptıklarını söylemiş. Geçelim, başka böyle ıvır zıvır haberler de var. Onları ben size okumama gerek yok. Putin ve Modi Delhi buluşmuşlar Hindistan'da. Bak Hindistan, orada Çin, sonra Putin, Rusya, öyle bir blok oluşturuyorlar. Bu tarafta başka bir blok var. Aslında üçlü böyle bir, üç ayrı blok var gibi. Avrupa ayrı, Amerika o tarafta ayrı. Amerika da kendi başına yani Avrupa ile aynı hareket ediyormuş gibi gözükmüyor. Bakalım nereye gidecek yani. Vay be. Yani şu bizim neslin görmediği şey kalmayacak herhalde sevgili dostlar. Yani pandemiyi de gördük 100 yılda bir olan. Yani işte Türkiye'de darbeyi de gördük. Olabilecek her şeyi görüyoruz yani. Şu an 3. Dünya Savaşı çıkarsa da şaşırmayacağım yani. Şu bizim Türk futbolundaki bahis, şike meselesi. Yani İngiliz haberlerine de çıktı ya haftalardır rezil oluyoruz yani. İngiltere havacılık sektörü Vietjet anlaşmasıyla ivme kazanmış. Ne yapmışlar bakalım. İngiltere havacılık sektörü Vietnamlı uçak gemisi Vietjet'in 100 yeni uçak siparişiyle ivme kazanmış. Bize de biliyorsunuz bir ne yaptılar? Biz de onlardan bir şey aldık, İngilizlerden bir şey aldık ya. Başbakan Keir Starmer, ya bu adam büyük tüccar çıktı ya. Şey hiç geçti yani. Trump'a geçti. Trump reisi geçti. Keir Starmer oraya gidiyor 100 uçak, oraya gidiyor 50 uçak satıyor. İle Vietnam Genel Sekreteri To Lam arasında Downing Caddesi'nde, Downing Street, işte 10 Downing Street başbakanlık oluyor. Gerçekleşen görüşmelerin ardından düşük maliyetli havayolu şirketi Airbus A321 Neo uçağı siparişi verdiğini doğruladı. Anlaşmaya göre uçağın kanatları Airbus'un Bristol ve Kuzey Galler tesislerinde tasarlanıp üretilecek ve Rolls-Royce'un Derby'deki havacılık tesisine yatırım yapılacak. İngiltere, vay be. İngiltere atağa kalktı yani ticarette bu konuda.
Hukuk odaklı yapay zeka girişimi Harvey'in değerlemesi 8 milyar dolara ulaşmış. Bu hukuk yapay zekası olayı her yerde benim de karşıma çıkıyor. Türkiye'de de birkaç yerde bu işi yapan, yapmaya çalışan, hali hazırda denemelerini yapan, geliştiren dostlarımız da var. Yapay zekanın en iyi kullanılabileceği şeylerden bir tanesi hukuk. Açıkçası hukuk davaları, yani hukuki konular çok hızlı sonuç alınabilir. Çünkü geçmiş içtihatlara bakılarak yapay zeka bir takım analizlerle size çıkarımlar yapabilir gibi bir tez üzerinden tabii ki. Hukuk profesyonelleri için üretken yapay zeka tabanlı araçlar geliştiren Harvey 160 milyon dolar yatırım aldığını açıklamış. Böylece şirketin değerlemesi 8 milyar dolara çıkmış. Biraz bir geçmişine bakalım. Şirket Şubat ayında 3 milyar dolar değerleme ile 300 milyon dolarlık seri D, Haziran'da ise 5 milyar dolar değerleme ile 300 milyon dolarlık seri E yatırımı almış. Eylül ayında da EQT Growth'tan ek 50 milyon euro yatırım alan girişim Ağustos itibariyle yıllık yinelenen gelirinin 100 milyon dolar eşiğini geçtiğini de doğrulamış. Geliri 100 milyon dolar gelir elde ediyorlarmış. 2022'de kurulmuş, bak daha 3 yıl olmuş. 3 yıl. 3 yılda geldiği noktaya bakar mısınız? Yani bu aslında bir yapay zeka uygulaması. Biz bunu Türkiye'de de yapabilirdik. Ve şu an elimizde 8 milyar dolarlık bir değer oluşturmuş olurduk. Bu zor bir şey değil ki yani. 2022'de kurulan Harvey, hukuk büroları, şirket içi hukuk ekipleri ve danışmanlık şirketleri tarafından kullanılan bir yapay zeka platformuymuş. Sözleşme inceleme, uyuşmazlık araştırması, uyum süreçleri ve dava hazırlıkları gibi yoğun metin içeren işleri hızlandırmayı hedefliyormuş. Platform Allen and Overy, PricewaterhouseCoopers var ya bu meşhur gibi küresel ölçekte faaliyet gösteren kurumlar dahil olmak üzere 700 üzerinde müşteri tarafından kullanılıyormuş. 700 büyük kurumsal müşteri muhtemelen. Toplam kullanıcı sayısı 74 bini aşmış. 3 yılda, 3 yıl önce kurulmuş. Bunun yapması var, geliştirmesi var. Oo, Zehra arada hareket et. Sensör görmeyince ışık. Bak şurada da hareket edebilirsin kızım. Oranın ışığı da. Sen küçük olduğun için seni görmüyor. Biraz koşman lazım. Heh, şimdi gördü. Zıpladın, aferin. Tamam. Gördü gördü, açıldı. Bu hep haber enteresan. Farklı böyle haberler düşüyor. Epilepsi rahatsızlığı nedeniyle son dakikada Jersey'ye giden Loganair uçağına bindirilmeyen bir kadın yaşadığı utanç ve hayal kırıklığını anlatmış. Emily Bowness hemşirelik eğitimi aldığı Southampton'dan uçak bileti alırken Loganair internet sitesinden durumu açıklamış. Ama sonra almamışlar kadını uçağa. Olabilir. Havacılıkta enteresan kurallar vardır ve havacılıkta böyle bir şey diyemezsin yani. Enteresan bir şeydir. NHS yani bizim İngiliz Sağlık Bakanlığı'nın kurumu, büyük kurumu uyarmış. Büyük grip vakaları geliyor demiş. Yani oho geldi geçiyor bile. Her taraf gripten yıkılıyor.
Bütün evler şu an gripten yıkılıyor yani. Herhalde bir ikinci pandemi yaşıyoruz ama pandemi demiyoruz adına. Elon Musk'ın X'i yani Twitter aldatıcı mavi onay işaretleri nedeniyle Avrupa Birliği tarafından 140 milyon dolar para cezasına çarptırılmış. BBC'den İsrail'in Eurovision'a katılımına destek. İngiliz kamu yayıncısı BBC, EBU'nun İsrail'in 2026 Eurovision şarkı yarışmasına katılımını onaylayan kararına destek verirken İngiliz vekiller boykot çağrısı yapmış. Bu İsrail dünyanın böyle bir çıbanı yani. Rahatsız eden bir çıban oldular orada. Patlayıcı ihbarı İngiliz polisini alarma geçirmiş. İngiltere'nin Derby kentindeki Vulkan sokağında bulunan bir evde patlayıcı bulunduğuna dair istihbarat alınması üzerine 200 ev boşaltılmış. Allah Allah. İngiltere'de bu silah, patlayıcı, işte bu tarz şeyler çok zor olur. Yani ancak herhalde özel işte inşaat kimyasallarını karıştırmakla falan filan bir şeyler yapabilirler. Kolay bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani Amerika'da bu iş çok kolay mesela. Başka ülkelerde çok kolay ama İngiltere bu konuda çok katı bir gümrük şeyi var, mevzuatı var ve uyguluyorlar. Yani şu ana kadar en azından öyle. Özellikle bu İrlanda Kurtuluş Örgütü meselesi çözüldükten sonra rahatlamış ülke o anlamda. Evet, Merkez Bankası yapay zeka hisseleri konusunda uyardı demiştik zaten. Bakın şu haber de dikkatimi çekti. İflas eden şirket sayısı %20'ye dayanmış. Küçük ve orta ölçekli işletmeler ile büyük şirketlerde önemli mali yapısal sorunlar yaşayan İngiltere'de iflas eden şirket sayısı %20'lere dayanmış. Çok normal yani. Gerçekten sıkıntı büyük. Dünyada sıkıntı büyük yani. Sadece Türkiye'de düşünmeyin, İngiltere'de de böyle durumlar. Business rates ücreti on binlerce pound artacak. İngiltere'de yeni bütçenin iş yerlerine yansımalarıyla ilgili ayrıntılar ortaya çıkmaya başladı. İngiltere'de ana caddeler üzerinde faaliyet gösteren birçok pub, otel, mağazanın business rates olarak bilinen belediye vergilerinde yıkıcı bir artışla karşı karşıya olduğu görülüyor. The Standard tarafından yayınlanan habere göre bu durumun ülke genelinde geniş çaplı kapanmalara ve iş kayıplarına yol açacağı yönünde hükümete uyarılarda bulunmuş. Gerçekten ya vergileri artırıyorlar. İşte bir şeye hazırlanıyor aslında. Burada devlet başka bir şeye yatırımla, yani devletler başka bir şeye yatırım yapıyor. Bu da büyük ihtimal ki görüyoruz onu, savaş sanayine yatırım yapılıyor. Şu habere çok güldüm ya. <laughs> Şöyle bir durum var. İngiltere'de sürücü ehliyeti almak için ne yapıyorsun? İşte gidip sınava başvuru yapıyorsun. Randevu alıyorsun. Online normal teori testi oluyor. Bir de pratik testi oluyor. Pratik testine randevu bulunamıyor. 6 ay sonraya, 1 sene sonraya falan da verdikleri oluyordu. Şimdi biraz daha 3-4 aya inmiş. Bunu önceden toplu olarak alıyormuş birileri. Bunu bir iş modeline dönüştürmüşler. Bu bilgileri de toplu olarak almalarını şöyle yapıyorlarmış.
Eğitmenlerden eğitim verdikleri çocukların, gençlerin, neyse işte öğrencilerinin, genç de olmayabilir, öğrencilerinin bilgilerini alıyorlarmış. Onlar adına kayıt yapıyorlarmış önceden. Sonra çünkü gireceğini biliyor ya, benim adıma yapamaz çünkü benim zaten ehliyetim var. Ama diğerlerinin işte ehliyeti olmayanlara adına kayıt yapıyorlarmış. Bunu da eğitmenlere de para veriyorlarmış. Sonra sınava girecekleri de 500 sterline satıyorlarmış. İyi bir sahtekarlıkla gelir modeli yani. Netflix, Warner Bros'un gişe rekorları kıran anlaşmasından çıkarılacak 5 ders demiş. BBC'de bir analiz haber. Netflix daha da güçleniyor. Kesin. Fiyatların artacağı veya azalacağı anlamına gelebilir. Şimdi bu analiz mi yani? Evet, fiyatlar ya artabilir ya azalabilir. Üçüncü ihtimal sabit kalabilir. Müthiş bir analiz mi o yani? Hani burada analizde sadece sabit kalacağını söylemeyerek bir analiz yapmış arkadaş. Gelecek yayın akışında ve Hollywood bir kenara atılmış gibi görünüyor. Hollywood'u artık Warner Bros'u da alarak Netflix yepyeni bir düzene giriyor. Yani sinema dünyası başka bir noktaya evriliyor açıkçası. Evlere sinema oldu artık her yerde. Öncelikle Warner Bros. Discovery'nin CNN, Discovery, Eurosport dahil olmak üzere Netflix'e satmadığı iş kollarının yan kuruluş sürecini tamamlaması gerekiyor. Bazı şeyleri satmamış tabii ki. Neyse geçelim. Çok sıkıcı haberlere gerek yok. Vergi protestosunda Kral Charles'ın tacına muhallebili saldırı. Şimdi çok vergiler arttığı için her yerde protestolar var. Şu bizim ırkçı bir amca var. Nigel Farage burada İngiltere'de ırkçılığı tetikleyen, körükleyen. Bunun Yahudi sınıf öğrencileriyle öğrenciyken dalga geçtiği, onlar hakkında ırkçı şarkılar söylediğini birisi açıklamış. Normal yani, şaşırıyor musunuz? David Lammy İngiltere'nin AB Gümrük Birliği'ne yeniden katılmasının fayda sağlayacağını öne sürmüş. Başbakan Yardımcısı David Lammy, İngiltere'nin AB ile Gümrük Birliği'ne yeniden girmeyi değerlendirmesinin faydalı olabileceğini söylemiş. Dedim ya, İngiltere tekrar Brexit'e doğru, yani pardon Avrupa Birliği'ne doğru gidiyor yani. Ya bu İngiltere de Türkiye'ye benzemeye başlıyor yavaş yavaş. Amerika zaten çok benziyor. Yani biz mi Amerika'ya benzedik, Amerika mı bize benzedi ayrı bir konu da. Neden söylüyorum? Şu haber. Reform UK, işte az önce Nigel Farage dedik ya, ırkçı bir amca dedik ya. O amcanın partisi Reform UK konseyinin 75 bin sterlinlik bayrak projesi varmış. Her yere bayrak asıyorlar yani. Her yere bayrak asıyorlar. Yani böyle bir şey başladı. Garip bir durum başladı. İngiliz bayrakları, Birleşik Krallık bayrakları falan asıyorlar. Irkçılığı körüklemek için. Bunun için de ciddi para harcıyor. Bizdeki, ya burada öyle şeyler olmazdı seçim öncesi.
İşte büyük böyle pankartlar, yazılar, reklam faaliyetleri falan bunlar olmaz burada. Gittikçe oraya doğru evriliyor yani. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Florida'da 3 gün süren barış görüşmelerinin ardından Donald Trump'ın müzakere birlikte çok yapıcı bir telefon görüşmesi yapmış. Ama bu arada savaş tabii devam ediyor. Çok ciddi savaş devam ediyor. Florida'daymış ya. Zelenski bizim dostlarımızın oradaymış. Neyse, çok fazla haberlere girmeyeyim. Bir de dünya halleriyle Serdar Kuzuloğlu Dünya Halleri diye bir bülten hazırlıyor her hafta. Adam var ya, müthiş bir adam. Yani uğraşıyor, didiniyor. Orada birkaç haber dikkatimi çekmişti. Onlardan size paylaşmak istiyorum. Bu yapay zeka ile ilgili önemli birkaç gelişme var. Google'ın yapay zeka aracı Gemini için son lansmanı. Ben onu görmedim. Yani kullanıyorum Gemini'yi ama Gemini böyle... Şimdi 3 şeyi kullanmaya başladım. Zaten ChatGPT'yi ilk kullanıyoruz. Gemini, şimdi de Grok'a başladım. Tavsiye üzerine. Gemini daha böyle formal, daha resmi geliyor bana. Yani bir üst paralı versiyonunu kullanıyorum. ChatGPT'nin de hakeza öyle. ChatGPT daha böyle muhabbet ediyorsun yani. Arkadaş gibi biraz da alıştık onunla herhalde. Grok'ta daha bir şey hissetmedim. Yani Grok'un çok daha iyi olduğu söyleniyor. Ama Gemini'nin bu üçüncü versiyonunun çok iyi olduğunu söylüyorlar. Ben acaba üçüncü versiyona geçtim mi onun farkında değilim. Ama bu ChatGPT'nin CEO'su Sam Altman'ı panikletmiş ve ChatGPT'yi Gemini 3'ün üzerine çıkarmak için bir hamleye başlamışlar. Büyük bir savaş var orada tabii. Yani büyük bir savaş var. Ticari savaş var. Burada asıl size söylemek istediğim bir haber var. Okudum. Tamam. Beyne yerleştirildiği ve bilgisayar ile kablosuz iletişim kurarak hareket kısıtlamalarını azaltan çipiyle ilgili uyarı gelen Neuralink, insanın üzerindeki ilk uygulamayı Noland Arbaugh adlı bir vatandaşta gerçekleştirmişti. Şirketin kurucusu Elon Musk Twitter'da yaptığı açıklamada Arbaugh'a ikinci bir implantın ya da çip lansmanının düşünüldüğünü belirtmiş. Musk gelecekte Neuralink kullanıcılarının hızlı esnek video oyunlarında herkesten daha iyi performans göstereceğini iddia ediyormuş. Şimdi bakın, bu çok enteresan bir şey. Bu haberlerin üstünde başka bir haber daha okudum. O detayı ben anlatayım. Burada okumayayım tekrar. Beyinde Alzheimer'lı hastalar için, farklı hastalıklar için, beyin hastalıkları için çok küçük mikro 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 çipler üretmişler. Binlerce ama 14.000 tane çipi enjekte ediyorlar. Ama vücuda enjekte ettiğin zaman vücudun savunma sistemi onları öldürüyormuş. Bunu fark edemeyeceği kadar küçük yapıyorlar. Bölüyorlar. 14.000 çip gidip beyinde bir yere toplanıyor. Ve toplandıktan sonra da işte görevi neyse onu yapıyor. Alzheimer'a karşı bir şey yapıyor. Bilmem ne. Onlar toplanıp tek bir alete, bir robota dönüşüyor.
Tehlikeli değil mi sizce? Biz bunu bugün görüyoruz. Belki de yapılıyor şu anda. Belki de bir devlet başkanının kafasında bir çip var şu an. Belki de bir takım çok önemli şirketlerden birisinin başındaki adamın kafasında bir çip var. Adamın da haberi yok ve yönetiliyor, belki istediği gibi yönetiyorlar yani. Bu haber çok enteresan değil mi? Bunun yapay zeka ile de birleştiğini düşünün. Çok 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 enteresan değil mi? Neuralink firması, Elon Musk'ın firması. Şimdi adam felçli adamın beynine çip yerleştirerek dünyadaki herkesten daha iyi, en iyi oyunculardan daha iyi bilgisayar oyunu oynayabileceğini iddia ediyor. Şimdi bilgisayar oyunu ben mesela oynayamıyorum. Yani oynarım da mouse'daki o hareketleri benim göz, beyin, işte el koordinasyonum bizim delikanlıyla aynı olamaz. Çünkü o binlerce kez oynadı onu ve çocukluğundan beri o reflekslere alışık. Ama benim öyle bir refleksim yok. Şimdi beni bir çip yerleştirerek, ki beni bile değil, felçli bir adamı benim oğlan gibiden de değil, dünyanın en iyi oynayan, süper böyle işte şampiyonalara katılan oyuncularından daha iyi olabileceğini iddia ediyorlar. Çok tehlikeli. Dünya nereye gidiyor? Üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa bunlar daha da gelişir. Savaş ekonomisi her şeyi katlayarak geliştirir. Maalesef savaşta gümbür gümbür geliyor gözüküyor. Evet, 30 dakikayı bulmuşuz. İngiltere'den herkese selamlar, sevgiler.